Herkese tekrardan merhaba. Çok uzun zaman oldu farkındayım ama gerçekten ne halim vardı yine <laughs> ne vaktim vardı. O yüzden sizlerle hiç video paylaşamadım. Çok üzgünüm bunun için. Ama şimdi tam gaz tekrardan ben geldim. Bugün süpüreceğiz, sileceğiz ve de bu mutfağı toparlayacağız. Hiçbir şey yapmadım mutfakta. Size tamamen çekeceğim. Hiçbir yerini kaldırmadım. Aynı böyle bu halde gösteriyorum. Sonra da son halini de göstereceğim. Aynı böyle yani. Her yerde bulaşıklar, poşetler, şeyler var. Şimdi ben burayı hemencik şıp diye halledeceğim. Ondan sonra da tekrardan görüşeceğiz. Evet bakın. Şıp diye hallettim. <laughs> Tabii ki keşke, keşke böyle şıp diye yani buraların hepsini halledebilsek ama öyle olmadı. Güzel böyle buraları temizledim, toparladım. Hepsini yerleştirdim makineye. Hatta şöyle göstereyim, ocağımı da sildim. Viking'le ben siliyorum ocağımı. Gayet de memnunum. Masanın üzerlerini böyle topladım. Güzel sildim. Şimdi yerlerini süpüreceğiz. Sonra da sileceğiz. Ama gerçekten çok büyük bir yük kalktı üstümden. Yani burayı hallettik. Şimdi bir kahve yapalım. Ondan sonra işlere kaldığımız yerden devam edelim. Bunun da suyu bitmiş. Şurada suyunu koymak için bir yeri var. Böyle buradan suyunu ekliyorsunuz. Ben böyle şöyle direkt bunlarla ekliyorum. Şimdi suyunu doldurayım. Benim şöyle şurada çikolatalarım var. Böyle kahvenin yanına koymak için genelde böyle bunlardan koyuyorum. Hem böyle güzel minik oluyorlar. Hem de tadları da güzel. Şimdi tek elimle açabilirsem size göstereceğim. Hem de kahvenin yanına koyacağım. Ha, açtım vallahi. Bitter çikolatalı. Çok da güzel tatları var. Kahveler oldu. Şöyle iki tane bunlardan koyuyorum kahvenin yanına. Evet, kahvelerimizi içtikten sonra süpürge makinesini ortaya çıkardım. Şimdi evi süpürelim.
Tüm işleri bitirdik. Şimdi sıra geldi yemek yapmaya. Böyle burada soğanımı kavuruyorum. Güzel, bol salçalı bir pilav yapacağım. Bakalım, kaşığımızı alalım. O kadar yoruldum ki gerçekten. Sulu köftemiz vardı zaten bir de dünden. O yüzden bugün için sadece pilav yaparız diyorduk annemle. Şöyle bunu da kendimiz yapmıştık yazın. Domatesli karışık biber salçası, her yeri de batırdım. Şimdi karıştırayım.
Tamam al. Şu fiyonktan alalım bir tane. Boncuk var. Boncuktan alalım. Aa, var mıymış? Evet. Bunları da koy. Şehriye de alsana baba. Şu arkadan da alalım. Ay, ne bunların tarihi? Tarihi nerede? Herhalde var.
Bir tane mi alalım?
Zaten cuma günü istiyorsan alırım ben, tamam.
Tamam mı? Yine alırız.
Yani tamam.
Hayır hayır ya. Ne yapacaksın patlıcanı? Hadi gel.
Şu geldi. Şuna bakar mısınız? Şimdi BİM'den çıktık. 101'e gidiyoruz. Var mıymış bakalım. Oraya bakacaktım ama. Buradan da kolonya bakacağız. Varsa alacağız. Diğer eksiklerimizin zaten çoğunu BİM'den aldık. Bakalım. Şunu zeytin de alabiliriz. Şimdi marketten geldik. Size hemen aldıklarımızı göstereceğim. Ondan sonra zaten yemek yiyeceğiz. Bayağı bir geçe kaldık. Bu virüs yani tabii hani herkesi korkuttuğu gibi aynı şekilde bizi de korkuttu. Rabbim hepimizi korusun. Ama tabii biz yine de birazcık dedik hani bir şeyler yığalım. En azından evde bulunsun. O yüzden de şöyle Şaban markasının şöyle barbunyadan aldık. Bir sürü şehriye falan aldık. Makarna aldık. Bu şehriye. Makarnalar aldık. 3 paket sanırım. Şundan. Piyon. Kakao aldık. Maya aldık. Hamur falan yaparız. Veya da ne bileyim yani poğaça olabilir. Mercimek aldık yine Şaban markasının. Bu arada bunların hepsini şeyden aldık. Dost nerede satılıyordu? BİM. <laughs> Evet. Süt aldık günlük Dost markasının. Bir de yumurta aldık 30'lu. BİM'den aldıklarımız sanırım bu kadardı. Ama bir de su aldık. Şöyle altılardan alıyoruz biz şunlardan. Tabii bunlardan daha çok almamız lazım ama marketler o kadar kalabalıktı ki hani ancak böyle bunları alabildik. Evet, tost ekmeği aldık. Ekmeği yukarı koyayım. Dolabı. Şöyle size buranın halini de göstereyim. Neyse artık buraları toplayacağız ama önce bir şeyler yiyelim. Pilavımız da gayet güzel olmuş. Size onu da göstereyim. Şöyle gayet de güzel demlenmiş. Sulu köftemiz var bir de. Şimdi ben onu çıkarayım. Sonra biz bir güzel yemek yiyelim. Sonra da bunları da yerleştirmemiz gerekiyor. Bunları da doldurduk. Mercimeği de doldurdum. Şimdi onu da yerine koyalım. Sırada unu doldurmak var. Mercimeği de koyayım yerine. Şöyle unu da buraya yerleştirdim. Aşağıya da diğer ki erzakları koydum. Makarnaları falan. Buralarda böyle oldu. Videomuzun da bu arada sonuna gelmiş olduk. Ben şimdi son olarak bunları yerleştireceğim. Sonra başka da işim kalmıyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.